Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Fenerbahçe'de Demirspor maçını tahmin edeceğiz arkadaşlar. Bu arada Fenerbahçe ligden çekilmiyor. Biz hırslıyız. Şampiyon olacağız mı? Nerelerden? Kongreyi izlerim ama çok aklımda değil şu an. Ben Fenerbahçe'yi alacağım arkadaşlar. Çünkü Adana Demirspor'u alırsam Fenerbahçe'yi yenebilirim. Çünkü az önce denedim bir video. Onda da çok değişik bir skor oldu. 2-1 yendim Adana Demirspor'la Fenerbahçe'yi. Ama orada Fenerbahçe alır gibi gözüküyor. Her ne kadar Adanalı olsam da. Ama ben Adana Demirspor'un alacağını düşünüyorum ya. Adana Demirspor var ya, isterse kaybetsin ama yine de zorlayacak bak bu akşam. Evet arkadaşlar, kadrolar böyle. İsmail Kartal, Krunic, Lokomotif, Lokomotif, Lokomotif. Fredsiz Fenerbahçe ekmek bahçe vallah. Billah. Üçlü defans oynatayım mı Fenerli arkadaşlar? Siz iyi bilirsiniz. Jorge Jesus. Ni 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 ni. Osayi Samuel'in sağ kanat olması şaka mı? No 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 no. Edin Dzeko, söyle ona Dzeko diyen Sebastian Szymanski nerede lan? Tadic. Oğlum oyunda İsmail yüksek. Tadic'ten nasıl yüksek lan? Lan ben niye Tadic diyorum lan adama lan? Lan Tadic lan, adam gibi bir mevkide oynayabilsen lan Tadic. Nadir taşlar gibi parlar. Kalbin aşk var kama kaş kank. Krunic Fenerbahçe'de de çok oynamıyor zaten. Bir çıksın değil mi arkadaşlar? Kadroyu düzenleyip geliyorum. Kadro hazır arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Maç Kadıköy'de.
Hasan. Szymanski, Edin Dzeko. Edin Dzeko Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi. Ferdi müthiş çalım. Ferdi içeriye Edin Dzeko. Orta çözür yok. O Muhammed Aliyev değil mi? Aynen. Muhammed Aliyev güzel bir kurtarış yaptı. Dusan Tadic'in ortası gol. İrfan Can Kahveci'nin kafa golüyle 1-0 öne geçiyor Fenerbahçe maçın 6. dakikasında kendi stadyumunda. Zenelli. Zenelli İsmail Çokçavuş. Eduard Michu. Michu Rodrigo Becao geçirmedi topu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi oradan top Sebastian Szymanski'ye geçmedi. Kevin Rodriguez. Kevin Rodriguez. Orada Szymanski güzel bir müdahale yaptı. Ferdi Kadıoğlu. Orada Sebastian Szymanski. Sebastian Szymanski. Top kaleciden döndü. Maç devam ediyor. Mert Müldür. Mert Müldür açtı içeriye. Olmadı. Zenelli. Zenelli. Orada Fred. Yanlış bir dokunuş yaptı. İrfan Can Kahveci. İrfan. İrfan. Zenelli geçirmedi rakibini. Rodrigo Becao. Becao. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Dzeko oradan Tadic'e. Tadic. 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 2-0 yaptı Fenerbahçe. Bu Tadic on fly. Tadic on fly. Tadic on fly. Ben öyle. Ferdi Kadıoğlu. Dusan Tadic'e. Tadic. Orada iki kişiden sıyrılamadı Tadic. Bu Zenelli sen çok iyi, çok şey yapıyorsun ha sen. Bu Zenelli çok top kapıyor. Yusuf Sarı, Yusuf Sarı, la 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 la. Becao. Livakovic. Anam babam bas bas verdi, bas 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 bas. Bastım vallahi bastım. Allah. Muhammed Ali Pendik'ten niye iki gol yiyordun kardeşim ya? Yo bizden de iki gol yedi sonuçta değil mi? O kadar kötülemek. Ama olsun bize bir kaşık suda bile boğabilir Muhammed Aliyev. Ananı direkt. Bismillah bismillah tövbe tövbe. Selamun aleyküm Yusuf Sarı.
Eneli. Çaylar. Çaylar. Çaylar suyun. Çaylar. Edin Dzeko. Tadic koşsana çocuk adam aradan. Tadic. Tadic. Muhammed Ali baba alkışlayın lan adamı, kaç tane kurtarış yaptı. Oy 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 oy. Allah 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 Allah. Püh, kafanın ayarını. Nasıl korner la? Bu maçta şike var. Hayır o korner. Ben bu korneri kullanamam hocam. Ben bu korneri kullandırmam da hocam yani. Hayır hayır hayır. Bırak onlar alsın. Bırak onlar alsın. İrfan Can lan. Ya şike var hocam bu maçta. Ben başlarken onlara vereceğim hocam. Bu maçta şike var. Orada kornerlik pozisyon yoktu yani. Yani hak yemeyelim yani. Al kardeşim al. Al oğlum al. Tamam devam edelim. Maça böyle devam edeceğiz. Girsin. Girsin girsin. Bırak bırak bırak. Arkadaşlar çünkü şikeye hayır yani. İrfan Can. Dzeko. Vallahi. Dzeko yaşlı kurt. Ama yaşlı kurt deyince aklıma başka biri geldi. Bafetimbi Gomis. Bafe Bafe. Dušan Tadic. Allah lan Dzeko dayı koşsana ya. Abi Muhammed Ali, evet Muhammed Ali arkadaşlar. Azerbaycan'ın kalecisi, Adana Demirspor'un kalecisi mi acaba demiştim ya, evet o. O arkadaşlar o. Gel oğlum. La tövbe estağfurullah Szymański at. Oo sen nesin Muhammed Aliyev lan? Arkadaşlar Karabağ bu adamı nasıl sattı la? Karabağ bu adamı niye sattı bir de hocam? Karabağ bal gibi kalecim var oğlum, sen ne yapıyorsun Karabağ ya? Karabağ FK senin bal gibi adamın var. Bunu satmasan var ya Leverkusen'den yemezdi bu ha. Bu Leverkusen'den yerdi de çok yemezdi Karabağ kardeş. Abi bismillah hocam. Ne offside'ı la? Ha offside mi? Hani faul yaptık sanıyorum. Ne faul yaptık sanıyorum. Bu maçta şike var. Soruşturma başlasın. Szymański ne yapıyorsun? Koşsana İrfan Can. Ay! Tadic yiyecektir baba. Allah ne oluyor lan orada karambole öyle.
Ne oluyor? Ayol. Bismillah, bismillah. Herhalde geliyorum kardeşim. Geliyorum canım bak. Adam bize hak bilecek valla. Hadi Dzeko, hadi la, hadi la, oğlum, hadi la, hadi la. Hadi oğlum, ligden çekilmeyeceğiz diyorsunuz. Bari bir varlığınızı ortaya koyun ya. Hadi Fred dayı, Trabzon attığın gibi gel burada at da kebap yeme sevinci yap da Adana Demirsporlar sahaya insin de diyeceğim de maç Adana Demirspor'un sahasında değil. Sıkıntı o yani. Ama yok lan Adana. Ben de Adanalıyım ama sahaya atlamam. Arap sonlu değilim kardeşim ben. Arap sonlu ayıp falan olmuyor kardeşim. Sahaya atlamasalardı Allah Allah. Geliyorum Muhammed Aliyev kardeşim. Ah. Püh. Hay direğini de bebeğini de. Kaçıncı direk oldu kardeşim bu ya? Kafa vuruyoruz direğe çarpıyor. Şey vuruyoruz direğe çarpıyor. Dördüncü direk oldu bu, saydım. Zenelli bak yeter bak bu sefer geliyorum bak. Yusuf Sarı nasıl kırmızı kart gördü la? Evet. Oo, Madu Ndiaye severiz. Ama biz Şerif Ndiaye'ciyiz. Severim. Lan oğlum ne oluyor lan? Lan tövbe tövbe. Adana Demirspor kardeşim sana bir şey diyeceğim. Karabağ. Ya maç böyle bitti. Benim tahminim Fener 2-0 alır. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Az sonra değil. Bugün içerisinde öğlene doğru dün akşam Avustralya ile Montella'nın kadrosuyla Avustralya'yı yenememiştik. Penaltılarda kaybetmiştik. Onun rövanşı gelecek ama bu benim kadromda arkadaşlar. Akşam göstereceğim Avustralyalılara Galib'i Çalibi'yi. Göstereceğim akşam bugün bu öğlen Avustralyalılara benim kadromu. Kendi kurallarımla oynayacağım bugün kardeş Avustralya. Gardını al yani. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bence Fenerbahçe'de Demirspor 2-0 yener. İstatistiklerde böyle. Yusuf Sarı da kırmızı kart gördü. İyi günler. Bay bay.